Mekke'den Medine'ye hicret edilirken gizli saklı Müslümanlar hicret ediyordu. Niye? Çünkü yakaladıkları zaman ya öldürüyorlar, ya hapsediyorlar ya da işkence ediyorlar. Yani zaten Mekke'de İslam'ı yaşama hürriyeti yok idi. Büyük bir baskı hem fiziki hem psikolojik ve hicret izni verince birer ikişer Müslümanlar hicret etmeye başladılar. Hicret edenlerin Kur'an-ı Kerim'de muazzam sevabından bahsediyor. Muazzam. İşte o hicret edenlerden birisi bir kadın. Ona birisi aşık olmuş. Dedi ki ben seninle evlenmek istiyorum. Ya tamam evlenelim ama ben hicret edeceğim. Ben etmek istemiyorum dedi. Ben Mekke'de kalmak istiyorum. İkisi de Müslüman. Ama adam diyor ki ben Mekke'de kalmak istiyorum. Yani hicret etmek istemiyorum. Burada kalayım. Müslümanlığımı gizlerim. Şu olur bu olur. Yok dedi, benimle evlenmek istiyorsan hicret edeceksin. Benle geleceksin Medine'ye. Baktı ki bunun çıkar yolu yok. Kadınla evlenmek için tamam dedi ya. Seninle evlenmek için ben de hicret ediyorum. Şimdi Mekke'den Medine'ye bu İstanbul'la Ankara arası gibi uzun bir mesafesi var. Gece gündüz gidiyorsun, efendim onun çölde, onun çilesi var, sıkıntısı var. Düşman ha gördü, ha görecek, ha peşinde, o sıkıntısı var. Ve böyle büyük bir meşakkatli bir yolculuktan sonra Medine'ye vardılar. Tabii yolda insanlar tartışıyor. Ya bu adam Allah için hicret etmedi. Bu KUR'AN için hicret etmedi. Peygamberimiz hicret etmedi. Bu kadını sevdiği için hicret etti. Bu acaba hicret sevabı alır mı diye konuşuyorlardı. Medine'ye vardıkları zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi sahabe de geldi de bu durumu anlattılar ona. Efendimiz bunları dinledi. Ondan sonra buyurdular ki her kim, yani niyetler amellere göredir. Kimse Allah için hicret ederse, Resulü için hicret ederse onun hicreti Allah ve Resulünedir. Ancak her kim bir kadınla evlenmek için ya da bir dünyevi ticari menfaat işleri için hicret ederse o da ona hicret etmiştir. O dünyalığa hicret etmiştir. O kadına hicret etmiştir. Yani o ne kadar büyük meşakkat çekerse çeksin hicret sevabını alamaz. Çünkü onun meyli, çünkü onun rağbeti hicret etme sevabı değil, o kadınla evlenmek idi. Oradan kaybetti. Ama aynı sıkıntıyı çekti, aynı derdi çekti, aynı yolu tepti ama alamadı.